Selam dostlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox çekiyoruz. Yanımda abim de var.
Arkadaşlar, kanal benim, videoyu çeken ya. Nasıl bir şey?
Arkadaşlar.
Beni salar mısın? İki parmak arasını aldım.
Bir dakika.
İç ekrandan oyna.
Sıfır olur. Arkadaşlar, size şunu diyeceğim. Deprem olduğu için videolara ara vermek zorundaydık. Çok üzücüydü. İster misin?
Bırakır mısın?
O yüzden hiç video çekemedik.
Daha doğrusu çekmek istemedik.
Evet. Çünkü üzgündük. Şimdi video çekiyoruz. Arkadaşlar, bu abimin kanalına benim videom oluyor.
Neredeyim ben?
Arkadaşlar, göstereyim. Ali <laughs> elimin içinde. Bakayım.
Ne elinin içinde olması ya? İç ekrandan oyna diyorum sana abi.
Arkadaşlar, bir şey diyeceğim.
Budu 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 du. Budu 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 du. Öptere du. Ey, bebek yok.
Nasıl? Bunu atıyoruz.
Atma atma atma, ben ona tırmanıyorum. Ben ona tırmanıyorum. Hayır! Düşme.
Una una una.
Düşürdün lan beni.
<laughs> Unutma, birazdan sen insan ol. Sen el olacaksın.
Lan!
Bu sıfırı nasıl bırakıyoruz ya? Buradan. Arkadaşlar, Ali'yi mutlu edeceğim. Happy birthday to you. Nola biyasu. Tavana bakın. Yukarı bak Ali.
Dur be, bir şey yapıyoruz.
Happy birthday to you. Nola bi you.
Ya senin için bak ne yapıyorum, ne yapıyorum. Tavana bak.
Düş, düş, düş.
Tavana bakmazsan o güzel şeyi göremeyeceksin.
Aa!
Bak. Yukarı.
Benim alanımda. Burası benim alanım.
<laughs>
Git. Popona iğne sokayım. Git bak.
Arkadaşlar şunu bilin ki bugün iki video çekeceğiz. Bir tane, evet.
Çekemeyebiliriz.
Çekebilirsek bir tanesi Roblox bu. İkincisi de Minecraft olacak.
Ya da yine Roblox'udur, onu bilmiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar bir de size şunu söylemek istiyorum. Son zamanlarda internette yalan haberler doğru haberlerden fazla olmaya başladı. Saçma sapan şeyler söyleniyor. Orada olmuş, burada olmuş. Şuraya yardım geç geliyor. Bazıları doğru, bazıları ise hatalı. Ve bu hatalı olan yalanlardan da kaçınmamız gerekiyor. Kaçınmamız gereken bu yalanları da çoğu kişi anlamıştır muhtemelen. Ya bir eşya yapacaktık. İçine ettiniz ya.
Arkadaşlar şimdi bakın ne yapacağım.
Oğlum ben buraya nasıl geldim ya? Ya.
Ali.
Allah Allah, bırakın beni.
Ali bir gel elime, sana bir şey göstereceğim.
Ben burada.
Neredesin?
Neredeyim? Neredeyim ben?
Bak.
Bak kardeşim ya git ya da götüne saplarım bunu. Bırak beni. Bırak.
<laughs> Abisi geldi lan.
Bırakın beni.
Çocuğum.
Sen de bırak. Bırak.
Ya bir şey yapacağım. Sana bir şey söyleyeceğim.
Lan git. Bırak.
Ya gel.
Ya mekanıma gitmek istiyorum. Ev yapıyorum kendime ya.
Ya. <laughs>
Öl.
Happy birthday to you. Nora yes you.
Oğlum, bu ilk zonumu bu
Hadi sensin büyük artık.
Bir saniye, bir şey yapıyorum.
Ben küçüldüm.
Bu var ya bu.
Selamun aleyküm Cesu.
Şşt. Bu var ya.
<laughs> Ney?
Deniz. Bu var ya.
Bu.
He.
Evet.
Sana gir.
Bakın girdi de. Arkadaşlar artık shift talk açacağım.
Tamam.
Sinirlendim. Beni bırak. Büyük ol acil. Şu raket. Arkadaşlar dur dur. Ya dur, <laughs> Spidermanlık yapıyorum. Der mi de der var. Arkadaşlar özür dileriz. Küfür çekmiş gibi oldum. <laughs> Beni alamazsın ki. Aldı. Alama bebek. İ, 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 i. Selamünaleyküm. Oy.
Bu parkuru bitiremezsen seni öldürürüm.
Zaten öldürdün.
Çocuğunu bıçaklamaya geliyorum ulan.
Happy birthday to you. No love you.
Binayla bir olacağım seni. Reset çek. Hop, hop. O benim insanım lan. Bırak.
Bakın şimdi. Hayır! Ali'den kurtuldum. Ali bak kimin elindeyim.
He in.
Bak şimdi ineceğim. İneceğim 4.
Ya reset at.
Ali. Selamun aleyküm.
Yapış. Yapış.
Açı! Yapışamıyorum.
İç ekranı girip yapış. Bak şimdi. İçine gir. Yapıştın mı?
Yok. Yapışılmıyor buna. Bir dakika.
Kaymama yapış. Tamam kal orada.
Bana ne yapacaksın? Beni nereye götürecektin?
Bekle.
Oyuncağı istiyorum.
İn. İn. İn.
Ya ne yaptın? Bir dakika dur dur dur. Dur. Sakın gelme. Sakın gelme.
Bekle. Şimdi tekrar.
Arkadaşlar şöyle yaparak. Parkuru ben bitirdim.
Hayır hayır hayır. Buradan başlayacağım bitireceğim şimdi. Tersten parkur. Tabii bu parkurda bir engelin daha var.
Ne? Ya ne yapıyorsun?
Sen dokunmadın. Ben buranın engeli.
Teşekkürler abi. Beni kurtardın.
Bekle. Işınlan.
Özleşmiş.
Işınlan ışınlan.
Ay yanlış.
Dörtten. Evet, Deniz'in IQ seviyesinin iyice düştüğünü öğrendik.
Her zaman. <laughs> Selamünaleyküm.
Tamam mı?
<laughs>
İn. Allah Allah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah. Ben en baştan yapacağım bunu.
Tamam o zaman.
Ya neden öldürüyorsun?
Öldürmüyorum.
Öldürdün.
Buranın asansörü benim.
Tamam. Arkadaşlar Ali sayesinde beyin IQ'm sıfıra geldi. Vay! Dur dur dur. Öldürme. En başa götür beni.
Bilmem.
Ya dur ince. Ya!
İn.
Ne yaptın? <laughs> Ali ben.
Kim öldürdü? Gel.
<laughs>
Arkadaşlar videodayız diye konuşamıyorum da sinir oldum.
Arkadaşlar geldim. Şimdi bu parkuru bitirirsem öleceğim. Öldüm de. Oo. <laughs> Look at me like me.
<laughs>
Arkadaşlar bu benim videom.
Hayır.
<laughs> Beni bırakma. Hayır. Otluklarda gezen bir Haydi vardı. Haydi de kaçmak istedi. Ama geldi yılan başıma. Beni <laughs> öldürecek bu. Ne yapıyoruz la? Ben yine seni andım. Gözlerim doldu. <laughs> Uzakta günlerim.
Video kaç dakika oldu? Bir şey diyeceğim. Benim sürem 133 dakika. Buradaki sürem Deniz'in 245 dakika. Bu çocuk psikopat gibi oynamış. Evet, 13 dakikadır videodayız. Ve bu videomuz eğlenceli olduğunu düşünüyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Ve yine Discord sunucumuzu koyacağım. Discord sunucumuzda bir etkinlik düzenleyeceğiz. Yeteri kadar kişi toplayabilirsek. Şu an kimse yok benim tanıdıklarım dışında Discord sunucumda. Eğer gelenler 5 kişi yazarsa bir etkinlik düzenleyip birlikte bir oyun oynayacağız.
Ne?
Bu oyun Minecraft olacak tabii ki. Normal Roblox olacak bir oyun değil. Manhunt tarzı bir oyun oynayacağız ilk önce. Ondan sonra da en son bir saklambaç oynayacağız Minecraft'ta. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.